Arkadaşlar, ben Alperen ve bugün sizlerle birlikte Worms Zone oynuyoruz. Evet. X2 puanlar, zaman sonsuzluk. Önce bir sonsuzluğa girelim ve her zamanki gibi reklamlar. Evet. 135.yiz. Evet. 17 mi? Ah, 130. olduk. Daha demin ne kadar da iyiydik be. Evet. Şöyle büyümeye bakalım. Ah, oh be. Aha. Kim öldü? Yesin, yiyin yiyin. Hadi yiyin. Hadi yiyin. Ama bir dahakinde hayatta yiyemezler. 111 mi? Ne ara? Çok uzun. Da benim. Allah Allah. Oo, 82 olduk. Çok hızlı. Çok hızlı büyüyoruz. <sighs> Bu niye sık suratlı? Tamamdır. Şuradan brokolimizi falan, pastamızı, elmalarımızı, şunu bunumuzu. Evet, çok iyi. Oho. Ya 82. olduk ya. Diye azalıyoruz. Oh be, hızlandırıcımız var en azından. Şampiyon. Şampiyon orada dedi. Şampiyon öldü mü? Şu şampiyonlar da çok yavaş gidiyor. Ya abi, ben büyüyemedim. Alayım. Eyvallah ben yemeğini paylaştığın için. Hoppa, seni de alalım. Seni de alayım. Bak, o da mıknatıs almış. Mıknatısım bitti ya onun sayesinde yani. Tüm iksirleri almam lazım. <laughs> Evet. Şöyle. Mıknatıs. Fiu fiu fiu. Bu kim ne? Bu kim? Aha, öldü. Tamamdır. 61.yiz. Birinciyiz. 59.yuz. Evet. Şu tarafta kargaşa mı var?
Aa, iki tane var. Ben de o adam. Hadi. Hadi ya. Aa, ölüyordu. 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 Sen gel. Al işte. Bak bir köşeye sıkıştıracaklar bak. Ya. Sıkıştırmadılar ya. Tahmin ettiğim gibi olmadı ama. Yine ne? İyi. Uf. Yine de iyi roller. Hop. Kim öldü? Hoppa. Benim yemeklerimi yiyorlar ya. <clears throat> Aha. Yes. Uf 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 uf. Uy arkadaşlar. Bu nasıl bir şey? 36.'yız abi. Bu nasıl bir şey? Allah bedel yapıyormuş. Tüh ya. Uy doladım. Uy. Nam nam nam. Nefis yemeklerim var. Nam nam nam. Mam mam mam. Hoppa. Ne haber? İyi, senden ne haber? Der gibi. Oh be, tüh ne güzel. Şunu mu dolasam? Azıcık hız. Oh. Yemek. Hah, yemek. Güzel. Yemek. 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 16.yım. Aa, çok heyecanlıyım. Öyle böyle değil. Şaka. Beşinciyim. Abi bu ne? Hayır. Hayır ya. Tüh ya. Ne var? Oh, ne? Yedinciyim. What? Aa, bana çarpmış.
Yedinciyim, bu ne? Hı hı. Aa, kurtulduk ya. Bu da çok uzun. Ah! Oo, çarpıyordum. Virajdan döndük. Şu an uzun boylu olmak da çok zor. Yine... Bu kim? Şunu dolamak istiyorum. Nasıl öldüm? Abi ya. Bu nasıl iş ya? Tekrar. Ama daha demin nasıl başlattı beni ya? Evet, doğduk. Mini minnak olduk. Bana çarpsam. Belki ölürsün. <gasps> Şampiyon. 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 Şampiyon nerede? Şampiyon nerede? Oy, şampiyon. İşte bu. Aha. Hoppa, seni yiyelim. Çünkü diğerleri de ölmüş gibi yiyorlar. Ah. Çok geç dönüyor ya. Çok geniş dönüyor yani. Vız diye dönmüyor. Ah ah, beni dolayacak. Dolamasını istemiyorum. Ah, ölüyordu. Ne güzel ölüyordu. Ne güzel öldürüyordum. Gel gel gel. Gel. Şu şampiyon işini bitireyim, gel. Şampiyonun yerine olsam iki kişiyi dolardım. <laughs> Ama şampiyon değilim. Eksi aldım ya. Sırf bu şampiyonu yemek için. Yaptığım bak. Sırf şampiyonu yemek için yapıyorum bunları. Şampiyona ne zaman ölecekse artık. <clears throat> Herkes şampiyonun peşinde dönüyor abi. Gerçi bir tek ben dönüyorum herhalde. Aha. Şampiyon gitti. Oha. Uy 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 uy. Hop. Hı, çıldıracağım. 37.yim, 78.yim. Abi. <laughs> Of ya, bu nasıl bir şey? Aha. Uf. Öyle böyle uçtum ki. Evet, basalım basalım. Ne güzel var ya, bana çarptı ölmüştü ya. Yemiştim. Aha. Ye. Arkadaş var. Ama ne işi? Seni bir dolasam mı? Oh. Ya of. Ben de ölmüş birisini gördüm sandım. Ha, dur ya, ben bir şunun peşinde dolaşayım. Belki değişik olur. Yes, öldü. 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 Hoppa. Yes, öldü. Öldü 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 öldü. Öldü. Şu çocukla ikimiz var ya. Yes, öldü. Öldü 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 öldü. Öldü de öldü. Şampiyonu gördük. Seni dolayacağım ulan kardeş. Aha. Uf. Hayırdır? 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 Hayırdır. Tamam, hayırdır. Hemen mi yemeğimi yiyecek ya? Ya ya, oldu oldu. Aha. Bir ölmüş. Onlar şimdi yemişlerdir. Aha. Sen Allah'ım ya. Of. Neden herkesin yemeklerini çalıyorlar? Aha şu para versem. <laughs> Çıldıracağım. Alışveriş falan var mı? Şu ne? Aa, ücretsiz bana 500 elmas verdi. Abi bir de ücretsiz hepsi. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Şimdilik görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.